Bunların yağı var. Hemen koyacağız arkadaşlar. Hiç yağlamayacağım onu. Bu şekil pişireceğim. Dur bakalım. Halime ablayı da kızdırmışlar. Mutfağına mana bulmuşlar. Bilmem ne yapmışlar. Size ne milletin mutfağından, boş verin. Kötü insanlar yazıyor. Kendi insanlarımız değil onlar da. Kötülüğe yapıyor. Çocuklarım istediği için misler gibi yapar Hatice böyle işte. Kaç gündür yemek videosu gelmiyor size değil mi arkadaşlar? Kaç gündür gelmiyor kız? Allah arkadaşlar. Zaman geldi 2 gün tost yedik. Zaman geldi 2 gün makarna yedik. Zaman geldi çocuklarımın hani istediğini hep yapamadım yani. Çok çok dedim abin gelince yaparız oğlum. Keyfimiz yok bak. Yani özel şeyleri böyle yapmadık yani. Yarın 2 paket daha büyük, büyük paket incik alacağız. Migros'a gideceğim çünkü yarın. Ondan sonra Faruk'uma da hazırlayayım böyle. Bugün Şamil'im de yesin. Şamil'im çok istedi bugün. Ay. Hatice heyecan yapma. Zeytinyağı. Çok az. Ay, çok az az döktüm. Bulgur pilavım oluyor. Yanına biber çıkaracağım şimdi ben bunu. Onları da halledeyim. Ay.
Şurada var biberim bir tane. Şurada onun fasulye mi var burada, ne var burada, baklam var. Şurada da baklam var. Bunları hemen yarın geldim onu hallederim. Patlıcanlarım var ama bunları bitmek üzere. Yiyecekler. Fasulyem var. Ay, biberlerim var. Ben onları düzelteceğim. Ama nerede? Bunu da yapmadım. Ay, dur bunu tutayım. Kapımı açayım. Pişiremedik. Çünkü onlardık giderken yaptık pazarı. Pişiremedik. Bu biberleri falan eşimle beraber almıştık. Pişirmedik, hiç yemedik vallahi. İşte ev hali olmayınca yenmiyor arkadaşlar.
Hani şöyle koydun mu yemek?
Tabii canım, ona da yaptım tavuk anneciğim. Hayır.
Tavuk yiyecek o.
Yo, bizden beraber yiyecek o. Seviyor tavuğu anneciğim. Fazla yaptım çünkü. Çoğumuz da yesin diye. Bak, kilisi bozulmuş bunları. Yemedik, yiyemedik. Bunlar kalmazdı hiç. Ama ne yapalım arkadaşlar? Yani üstünden yendi yine. Bilmeyenler kaldı.
Ya teşekkür yaptım ben yiyeyim ya.
Ya.
Ya ben onu kendim koydum.
Yapacak bir şey yok. Bunlar da çıkmaz yani bize. İşler sağlık olsun. Yarın çıkarım alırım. Bugünlük böyle. Dolmamım da var. Kırmızı biberim var. Kırmızı biber kızartırım yanına.
Heh. Yeter. Domates. Kızarsın bir. Hemen çeviremeyiz.
Ne yapıyor?
Heh. Alt üst, alt üst pişireceğim ondan sonra. Yelda zaten geç kalkar annem. Onu beklemeyiz yani. Kalkınca yer. Mis. Bu video uzun olacak arkadaşlar. Videoyu film izler gibi izleyin. Bulgur pilavım pişmek üzere. Evet, az da 2 dakika daha dursun. Kapatacağım altını. Mis gibi oldu. Domates çıkarayım arkadaşlar. 2 tane domates. Yeter. Bulgurumu kapatıyorum. Bulgur pilavım oldu. Bulgur pilavı biz çoluk çocuk, eşim daha çok seviyor. Pirinç pilavını çok yiyemiyor arkadaşlar. Kalp problemi olduğu için pirinç pilavını pek önermiyor kendine. Yani rahatsız ediyor. Biz de çok yapıyoruz yine pirinç pilavı da.
Efendim?
2-3 kaşık yer yemez yani.
Efendim?
Yapsan çocuklara da. Efendim yavrum.
İyiyim, senden ne haber?
He? Ne oldu?
Sana demiyorum hani telefonla konuşuyorum.
Ya sen de anne dedim ya.
Ne?
Bu da beni böyle zaten <laughs> şey yapıyor her şeye.
Yağ oldu. Olsun varsın. Şimdi vallahi misler gibi silerim ta oraya kadar.
Ha.
Mis gibi silerim arkadaşlar.
Şeyden alabilirsin 6-15 gibisinden. Neredesin oğlum sen orada?
Şunları da alayım şöyle. Suyu geçti geçiyor oraya.
Hayır. Ben gel gel evden al demiyorum sana. Ben sana diyorum ki gel gel evden al demiyorum. 6'ya gibisinden alabilirsin. Ha.
Damla mı geliyor Şamil? Anne. Ay uçlarını yaktık ya.
Tamam hadi yemek yiyeyim. Çıkacağım zaman ama haber veririm ben sana, tamam. Hadi öpüyorum.
Damla mı geliyormuş?
Hayır anne.
Ha. Yansın var. Bir şey olmaz. Olacak bunlar tabii. Mangalda da olmuyor mu böyle? Mangalda da harlamıyor mu böyle? <laughs> Hatice, Hatice. Çocuklara nasıl güzel şeyler yapıyorsun Hatice. Yaparım vallahi üşenmem. Şamil. Görüntüye bakmak ister misin? Ay canım istedi. Şunu bir tanesini alacağım yiyeceğim. Şurada pişti bu. Öf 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 öf. Dur bakalım tadına bakayım ben bir. Hmm. Harika. Ama Şamil'in istediği şekilde tuzlu değil. Şamil sulu sulu bırakayım değil mi annem?
Evet. Yapma.
Çok kurutmayayım çünkü öyle seviyor benim Şamil'im. Harun da aynı seviyor. Ha şöyle hadi bakalım. Bak bakalım annem. Şamil.
Çok sıcak mı?
Tamam.
Oo.
Tamam mı?
Evet. Aa,
Az daha mı?
çok şey lastik lastik.
Ya, lastik mi? Bu nedir ha? Ama o oldu, o olmuş yani değil mi? Ben de yedim bir tane de. 2 dakika daha dursun canım.
Aynen bir iki üç dakika daha.
Evet, alt üst olacak da. Az daha bir dursun diyor anneciğim. Anca. Ha. Şimdi onları bu yana alacağım. Buraya domatesleri koyacağım. Burada daha çabuk pişiyor. Çünkü borcak büyük ya. Buralara kadar yağ olduk. Olsun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Herkes yapıp pişirip koyuyor ama ne yapalım arkadaşlar? Mecbur biz de böyle yapıyoruz yani. Ben domatesi çok seviyorum arkadaşlar.
Kaç günden beri vallahi tam tersi böyle et türü bir şey yemiyoruz arkadaşlar. Bir kere işte tavuk kavurdum çocuklara. Hani böyle özentili bir şey yapmadım yani. Allah var, önceden böyle yapıyordum. Gördüğünüz ayrı, görmediğiniz ayrı. Bugün dedim çocuk istediği için, artık Tarık'ın da çıkması yakınlaştığı için yapayım dedim. Ay bunun da ne olmuş böyle? Ondan sonra aynı şekilde Tarık'ıma da hazırlayacağım. O gelince de böyle çok seviyor çünkü böyle şeyleri. Yemekten çok böyle şeyleri seviyor benim Tarık. O da geldi mi böyle bu şekilde yapacağım ona da. Ya da ikiye bölerim bu videoyu arkadaşlar. Evet evet, ikiye bölerim. Çünkü çok uzun oldu. İki şey yapıyorum ben bunu. İki bölüm olarak gelecek size. Bu birinci bölüm, öbürkü ikinci bölüm olacak arkadaşlar. İkisini de bugün bir atamam herhalde de. Bilmiyorum, yine bakarız. Çünkü 60 dakikayı almıyor. 55-57'ye kadar alıyor. 60 dakikayı almaz yani. Çok güzel. Görüntü bile çok güzel değil mi arkadaşlar? Bulgur pilavından şimdi çok güzel gider. Bunlar da pişti. Hemen alıyorum çünkü soğumasın. Soğumadan çocuklarım yesin. Şamil. Annem kalk bak, ben bunu yaparken sen de kolayı şey çıkar, tavuklar soğumasın. Hadi evlatım. Hadi güzel oğlum benim. Hadi yavrum. Buz gibi olur. Kolayı çıkar, bardakları çıkar. Çatal kaşığı tabağımızı koy, yiyelim. Ha bak kızardı bile bunlar da. Hadi. Hadi yavrum. Çünkü bunları ellemesen çabuk kızarmaz. Çevire çevire çabuk kızartırım.
Elva yok değil mi?
Ha? Gel daha uyuyor annem, daha kalkmadı. Bak bu taraf pişti.
Hemen ben şeyleri koyayım. Bulgur pilavını da koyayım. Oranın kapısı açık mı?
Açık, her yer açık.
İyi.
Koladan başka bir şey koymayacak değil mi?
Yoğurt da çıkar anneciğim. O, sade yoğurdu çıkar, kaşık koy, tabaklarımızı alacağız zaten. Bu birazcık büyük geldi. Şunu bir kesebilirsem. Heh. Bunu söndürsene. Heh. Söylüyorsunuz oradan, ben duymuyorum sizi. Onu söndür dediniz. Bene. Ha. Gördüğünüz gibi bunlar da oldu. Abin geldi mi aynı şeyi yine yapalım Şamil. Çok sever abiciğim. Yavrum benim. Kapatıyorum artık. Arkadaşlar. Şu görünüşü var ya. Hiç duman oluyormuş. Bilmem ne oluyor. Umuruma bile gitmez. Şuna bakın. Şu görünüşe bakın. Afiyet olsun yavrularıma. Evlatlarıma afiyet olsun. Hadi Şamil, hadi annem yürü yürü. Ay ta Yelda'mın tabağı da burada. Yelda'mın tabağını şöyle koyayım. Buraya sonra toplarım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Çok yapmadım. Yarına da kalır bize zaten o. Arkadaşlar. Bulgur pilavım da bu şekilde oldu ama çok güzel oldu. Şöyle. Duman üstünde. Al yavrum.
Birazdan buralar temizlenecek arkadaşlar. Hadi Kamil, kalkar mısın? Hadi. Şöyle arkadaşlar. Masamı hazırladım. İkimiz yiyeceğiz Kamil'le. Yelda'm uyuyor. Duman oldu. Çok duman oldu. Bu tarafa da geldi duman. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Bir bay bay yap lan. <laughs> Şşt. Bir bay bay yapsana lan. <laughs> Ay canım oğlum benim. Hadi kalk paşam, hadi. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın canlarım benim.